Hepinize merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün mutfağımda Hatay'a ait sinyoru yapacağız. Pratik bir içli köfte gibi de oluyor. Tepside oluyor, börek tadında. Bu şekilde ben malzemelerimi robottan geçirdim eğer. Hani siz aynı şekilde elde de yoğurabilirsiniz. İçine koyduğum malzemeleri açıklama kısmına da yazacağım. Detaylı bir şekilde güzelce bu yağları karıştır. Hafif karıştırdığım içini robottan geçirdim. En sonuncusunu da robottan geçirdim. Daha sonra o kadar kıvamında güzel bir hamur oluyor ki tam kıvamında. Ve yapanlardan da fotoğraf bekliyorum. Çünkü harika bir hamur oluyor. Hafif tekrar bir elde karıştırdıktan sonra ve işleme geçiyorum. İçimi de hazırladıktan sonra hamurumu iki ayrı parçaya bölüp açmaya başladım. Bu şekilde güzelce altına jelatin açtığım hamurumu açıyorum ve tepsime koydum. Fazla kısımlarını koparıp açık kalan yerlere yapıştırıyorum. Gerçekten hamuru o kadar güzel tam kıvamındaki mutlaka yapın. Daha sonra hazırda anladığım iç kısmını her yere gelecek şekilde döküyorum tepsimin her tarafına. Ve daha sonra diğer bezemi açıyorum. Aynı şekilde altına jelatin açtım. Bu şekilde açıyorum. Açtığım hamurumu diğer tepsimin üstüne koyuyorum bu şekilde. Aynı şekilde kalan düşman şey malzemesini de açık olan yerlere koyuyorum. Hafif elimi ıslatıp düzeltiyorum. Parmaklarınızı ıslatıp kenarlarını bu şekilde bastırın. Daha sonra kare dilimi şeklinde kesiyoruz.
Kestiğim oruk tepsi köfteme 2 çay bardağına yakın zeytinyağı döküyorum. Bu şekilde bıçakla orta kısmına hafif çizikler atıyorum yağ içine girsin diye. Zeytinyağını her yere gelecek şekilde ekliyorum, elimle de düzeltmeye başlıyorum. Daha sonra 180 dereceye de fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Hem pratik hem de bir o kadar da lezzetli. Misafirlerinize günlerinize, tabaklarınıza böyle bir dilim koyduğunuz zaman gerçekten hem de gösterişli bir tarif.
Çok lezzetli
Buraya kadar izlediyseniz rica etsem bir beğeni, emoji de olsa bir yorum yapmadan geçmeyin. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun.